bir Mart Cuma. bir Mart Cuma. Bu ayın ilk gününde havayla beraberiz. Hava, hava board öğreniyor. Hava board öğreniyor. Bana da liptekler düştü. Eyüp abiye benim oksijenleri verdim. Eyüp abi de öğreniyor bu arada. Deli olan da öğreniyor. Hava düz gitme ablam. Vücudunu evet. Çok hızlanma, hızlanma, çok hızlanma. Yaprak hareketiyle bir sağa, bir sola, bir sağa, bir sola. Evet, vücudunu evet sağa doğru çevir, sağa doğru gitmeye başla. Bir sağ bir sol yapma. Sağa doğru bir git bayağı. Evet, sağa doğru gitmeni istiyorum. Güzel. Güzel. Evet, yavaşla. Güzel. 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 İşte dönmeyi yaptın. İstemeden de olsa dönmeyi yaptın yani. Evet, bana doğru, bana doğru güzel. Bana doğru, senin soluna, benim sağıma. Evet, bu tarafa doğru gel. Geri geri kayma. Birazcık daha. Evet, güzel. Vücudunu çevir, ağırlığını e, bu taraftaki ayağına doğru doğru. Ha, ha. Güzel, güzel. İşte bu. İşte bu. Biraz bana doğru gelmeye çalış. Bu taraftaki ayağına ağırlığını ve e, kafanı gidecek olduğun yere doğru çevir. Güzel. Güzel. Şimdi diğer tarafa. Diğer tarafa. Bravo. Evet. Ne yapıyorduk? Ağırlığımızı gidecek olduğumuz taraftaki ağırlığımıza e, ayağımıza doğru veriyorduk. Vücudumuzu çeviriyorduk. E, gidecek olduğumuz yöne doğru bakıyorduk ve o tarafa doğru gidiyorduk. Evet, hadi. Harikasın. Birazcık daha vücudunu çevir gidecek olduğun tarafa doğru. Vücudun gidecek olduğun diğer tarafa doğru biraz daha çevirsen daha rahat gidersin. Evet, ağırlık güzel. Güzel. Evet, şimdi diğer tarafa, diğer tarafa şimdi. Diğer tarafa. Harika. Bravo, devam, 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 devam. Güzel. Bravo. Tamam, şimdi dur. Şimdi dur. Evet, işte bu, işte bu. Aşağı varmadan. Evet, pisti bitirmeden biliyordum zaten deli kızım bu işi çözeceğini. İşte bu. Türkiye'nin en özeli, en güzeli Erciyes Kayak Merkezi'nde yeni bir borçlu zaten doğmuştu. Sadece birkaç teknik. Dış göz. İşte bu, kirmene döndü. Hava kirmene döndü. Bravo. Bravo Hava. Şimdi sıra Eyüp abiye geldi. Deli oğlana geldi. Güzel. Güzel. İşte buna çalışacaksın. Sonra da bu, bu dönüşleri topuk burun olarak ee, ilerleyip slalom şekline döndüreceğiz. Buna çalışacak. Ve bundan sonra, bundan sonra Bu seviyeyi de atlattıktan sonra roket olacak. Evet. Güzeldi. Heyecanlıydı. Özeldi havayla ee, bunu çalışmak benim için keyifli. Güzel, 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 güzel. Evet. Evet, arka tarafta biraz kar birikintisine takıldı. Bir daha, bir daha. Tahtayı tam çevir aşağı doğru. Evet. Hadi bir daha. Güzel, güzel. Şimdi burun, şimdi burun. İşte bu. İşte bu topuk burun. Kirmen gibi. Güzeldi. Güzeldi. Bravo Hava. Çok güzel. Aferin. Evet. İşte bu. İşte bu. Antrenman, antrenman, antrenman ve sonrasında pilotluk. Sonrasında uçuş. Evet. Biz buralardayız. Ekran başından ayrılmayın. Allah'a emanet olun. Aksiyon bizde bitmez dostlar. Orkalarda. Bu arada işte fena değilmiş ha. Sevdim bıçaklar jilet gibi taze falan. Ee, taze mal, kaliteli mal başka oluyor dostlar. Evet, hadi bakalım. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın dostlar.